Hayatımıza girerken nasıl da toz pembe anlatırlar her şeyi. Nasıl da kandırırlar bizi öyle. Yeminler, yalanlar, o boş sözler. Arkası gelmeyen vaatler, yüzlere gülmeler. O sahte yüzler, huzur dolu bakışlar ve bakışların arkasına yatan ihanet, nankörlük kokan kişilikler. Hiç beklenmedik bir zamanda ortaya çıkan gerçekler. Saklanan namertlikler. Hayatımızı cehenneme çeviren o insanların acımasızlığı. Öğreniyoruz işte yıkıla yıkıla. Yalanmış be, her şey yalan. Her şey göstermelik, yalanmış. Gözlerinin içine baktığını zannettiğin aslında cebine göz dikermiş. Hayaller kurduğun aslında celladınmış bu dünyada. Sen zamana bırakıp düzelir dedikçe o seni yıkmak için fırsat kollarmış. Sevmek, sevdalar yalanmış be, yalan. Nasıl da inandırırlar öyle değil mi? Kendilerini nasıl da o iyi, merhametli kişi rolüne sokarlar. Dinledikçe dünyanın en doğru insanı bu dersin. İstekleri olduğu sürece onlar için de sen öyle. Ama gel gör ki en ufak bir ters köşe yaptığında o iyi kişi birden yok olur ve yerine öyle bir insan gelir ki onu tanıdığın güne lanetler edersin. Ve her şeyin yalan olduğunu anlarsın işte. Her şeyin düzmece, sahte olduğunu gördükçe anlıyorsun bu dünyanın ve içindekilerin ne kadar yalan olduğunu. Yalanmış be, yalan. Sevmeler, iyilikler, güzellikler yalanmış. Yalan be, yalan.